Merhaba sevgili koçlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni ayda sizleri nasıl enerjiler bekliyor onları yorumlayacağız. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şu anda açılımımıza baktığımda çok güzel bir fırsat enerjisi var. Maddi zenginlik yönünde bir fırsat olabileceği gibi hayallerinizi gerçekleştirme yönünde de bir fırsat olabilir. Yani sizin istediğiniz şey neyse onu oldurabilmeye yönelik bir fırsatınız var. Bu ay içerisinde bu elinize geçecek. Ama bunun geçmesi için ya da geçtikten sonrası için duruma göre değerlendirmesini siz daha iyi yaparsınız. Ama bazı uyarılar var. Şimdi değnek şövalyemiz normalde cesareti, kendinden emin olmayı, heyecanı, coşkuyu anlatır. Ancak bu biraz deli cesaretidir. Biraz ve altını doldurmadan kendinden emin olmaktır. Eğer yapınızda böyle bir şey varsa biraz kontrol elinize almanız gerektiğini söyler. Fakat hayır ben öyle değilim, ben her şeyi kontrollü yerli yerinde uyguluyorum, fazlasıyla titizim diyorsanız bu konuda işte o zaman da birazcık ipleri serbest bırakın, gevşetin ve e, artık durumla ilgili kendinizi sıkmayın, biraz da akışta kalın der. Yani aslında bir nevi dengeyi önerir size. Evet, kontrollerini yap, emeğini göster, altını doldur yapacağın, atacağın adımları, ancak abartma. Bu konuyla ilgili ya da bu konuyla ilgili olmasa bile bu ay içerisinde sevdiğiniz, sevdiğiniz kişiler tarafından, çevrenizden destek görebilirsiniz. Desteğiniz var. Yeni bir başlangıç görünüyor. Başlangıç enerjisi var. Bu başlangıcı yapmak için cesur olmanızı öneriyor. Çünkü ilk adımı atmak, bu yola çıkmak için ihtiyacınız olan her şeye, donanıma sahipsiniz. Fakat tabii ki bu cesaretiniz yine buradaki gibi deli cesareti olmasın. Önlemlerinizi alın, gözünüzü kapatmayın. Ama adımınızı atın, cesaretiniz olsun der. İlerleyişiniz adil, dengeli ve iyilik adına olsun. İyilik yapın. Özellikle de çocuklara yönelik enerjiler var. Bu iyilikleri çocuklara yönelik yapabilirsiniz. Gücünüzü iyilik adına kullanın. Yine burada değnek ikilisi kartımızda da aynı şekilde gücü temsil eder, cesareti temsil eder. Ee, ancak amacına, iyilik adına kullanılmasını önerir gücün. Burada da bir e, tılsım altınımız var. Burada bir terazi simgesi var. Bu da yine adalet, denge ve ım, iyilik anlamında bir karttır.
Gücünüzü iyilik anlamında kullanarak belki de size gelecek fırsatları ya da fırsatın gücünü arttırma imkanınız olacaktır. Bunu belirtiyor olabilir. Şimdi iki tane kişilik karakteristik özellik veren kartlarımız var. Tılsım Prensi fırsat kartı olmasının yanı sıra bir de rahatlık, rahatla ilgili, güvenilir olmakla ilgili, etkili olmakla ilgili bir karttır. Kupa Prensimiz de romantik, duygusal, sezgisel olmakla ilgili bir karttır. Bir kişilik karakterini temsil eder. Bu kişilikte insanlar karşınıza çıkabilir. Yeni, bu kişilikte yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Ya da belki de bu yol üzerinde giderken bu kişilik karakterleri kendinizde birleştirip kullanmanız gerektiğini de e, gösteriyor olabilir. Veya bu yolda alacağınız destekler bu karakterde insanlardan da olabilir. Yani bu ay içerisinde bu özellikleri taşıyan birileri hayatınızda, etrafınızda olacaktır. Hayatınıza girebilir ya da siz bu özellikleri kullanmanız gerekiyor olabilir. İlişkiler anlamında söyleyecek olursak da yeni bir başlangıç, evet ilişkiler içinde görünüyor. Yani olabilme enerjisi var. Ancak şöyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bakın bir karakter bir karakter daha, arada da değnek ikilimiz var. Yani bu şunu söylüyor. İki kişi arasında, iki seçenek arasında kalabilirsiniz. Kafanız karışabilir. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız, yaşarsanız içinizdeki çocuğu dinleyin. Yani içinizdeki çocuğa, içinizdeki size hangisi daha iyi gelecek? Tercih yaparken belki de bu size daha yardımcı olabilir. Daha sezgisel, romantik, duygusal bir kişilik mi? Yoksa daha kendinden emin, daha e, rahat, daha etkili e, yapısı olan bir kişilik mi? Eğer ilişkiniz varsa, bu arada cömert biri de hayatınıza, yani hayatınıza girme ihtimali olan kişi cömert yapıda bir insanda olabilir. Eğer bir birlikteliğiniz varsa bununla ilgili olarak da yeni bir seyahate çıkabilirsiniz. Ya da ilişkinizde e, daha kendinizi güvende hissettiğiniz, daha duygusal, daha romantik bir e, döneme geçiş yapabilirsiniz. Bu ay e, ilişki yapınız biraz daha sıcak ve güvenli, rahat bir ortam olarak ilerleyebilir sizler için.
Bunun yanı sıra melek kartlarımızdan da gelen kartlardan biri çocuk kartı. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz. Evet, iyilikten, adaletten, dengeden bahsetmiştik. Ve çocuk yine buradaki kartımızda da, kupa altılısında da yine e, çocukla, çocuklukla ilgili bir vurgu ve enerji vardır. Bu kartımızda da çıktı. Yani ya çevrenizde ihtiyacı olan, maddi olmak zorunda da değil, belki sevgiye, bir gülüşe, bir şefkate ihtiyacı olan çocuklar da olabilir. Belki buna dikkat etmeniz ve e, onlara bir iyilik yapmanız gerekiyordur. Ya da belki de içinizdeki çocuğun artık görünmeye, duyulmaya ihtiyacı vardır. Biraz kendinizi dinlemeniz, içinizdeki çocuğu dinlemeniz ve ona şefkat göstermeniz gerekiyor da olabilir. Kaygılanacak hiçbir şey yok kartı diğer melek kartımızda. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Evet, yani desteklendiğiniz enerjiler mevcut. Yapmak istediğiniz, oldurmak istediğiniz şeyle ilgili ama görünen o ki kaygılarınız ve kontrolü ele alma hissiyatınız bundan kaynaklı, yani kaygılardan kaynaklı kontrolcülük hissiniz e, size zarar veriyor. Hatta önünüze engeller koyuyor. Yani e, bu engelleri kendiniz e, koyuyor da olabilirsiniz. Zorlanmanızın nedeni kendi yaptığınız kontrole yönelik çabalar da olabilir. Yani biraz akışına bırakın. Siz e, elinizden geleni yaptığınız gerekli şeylere zaten sahipsiniz. Bu nedenle kaygılanmanız gerektiren hiçbir şey yok. Her şey akışında olacak. Siz biraz kendinizi rahatlatın. Ve evet, Rumi kartımızdan da Kozmik Yürek kartı çıktı. Bu kartımız da aynı şekilde e, kaygı ve endişenin, yani size zarar veren duyguların aslında nafile olduğunu, sizin belirsizlikten rahatsızlık duyduğunuzu, bu kaygıyı, endişeyi yarattığını, ancak belirsizliğin iyi şeylerin olmasına engel olmayacağını, siz ne olacağını bilmeseniz bile bu iyi bir şeylerin olmayacağı anlamına gelmediğini anlatır. Siz elinizden geleni yaptınız. Biraz kendinizi rahatlatın.
Güzel şeyler gelecek. Yani bunu belirtiyor. Bir yandan da önünüze gelecek fırsatları aslında yine kendinizin engellediğini, bu engeli de tutunduğunuz bazı değerler olabilir. Tutunduğunuz e, bazı durumlar, kişiler vesaire, artık hani durumunuza göre e, düşünürseniz tutunduğunuz şeylerden dolayı gelecek fırsatları kaçırdığınızı, vazgeçmekten veya fedakarlık etmekten kaçındığınız durumlardan dolayı gelecek daha fazlasını kaçırdığınızı belirtir. Yani bunlar üzerine düşünmeniz ve buna yönelik olumsuz duyguları, özellikle kaygı, endişe gibi olumsuz duyguları artık üzerinizden atıp biraz dengeyi bulmanız gereken bir ay olduğunu, çok güzel fırsatların önünüzde olduğunu belirtiyor. Çok güzel desteğinizin de olduğunu, güzel bir başlangıç enerjisi de var, fırsat da var. Bu ayı rahatlamak, huzurlu bir hale, huzurlu bir hale getirmek için belki iyilik yaparak geçirebilirsiniz. Buradaki iyilik belirttiğim gibi çevrenizdekiler için de olabilir, özellikle çocuklar için olabilir ya da belki de en büyük iyiliği insan, en büyük iyiliği de kötülüğü de kendisi kendine yapar. Belki de iyiliği kendi içinizdeki çocuğa şefkat gösterip birazcık onu dinleyerek de yapabilirsiniz. Evet, bu ayki e, yorumumuz bu şekilde, enerjiler bu şekilde. Çok güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Ee, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili koçlar.